Bunların birçoğunu Aktuğ bile bilmiyor arkadaşlar. Ee, şimdi bir herkes bir yerine sağlam otursun ve hazırlanın.
Arkadaşlar merhaba. Seni çekmiyorum ki şu anda. Orada poz veriyorsun. <laughs> Aslı'nın bir dometi, domi, domestis, ay, domestos, domestikliği tuttu.
Domestos'un.
Domestik ne demek bilir misiniz? Bazılarınız bilmiyor olabilir. Böyle tam ev hanımı, bütün evi çeker, çeker, çevirir, işte yemek yapar, çamaşır yıkar falan. Ee, bugün o tuttu. Şimdi mutfağa girdi. Ee, ben de biraz onu çekeyim dedim.
Selam güzeller.
Selam.
Arkadaşlar size muhteşem bir haberle buradayız.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz e, Hepsiburada nokta com'da satılan ürünlerim için bayağı bir uğraşmıştık. Ve onlar sayenizde tükenmek üzerelermiş, haber geldi bize. Biz de hepinize bir teşekkür etmek istedik. Bu teşekkür için de hepinize tek tek videolu, görüntülü konuşma yapalım dedik. Ama bunun için bir çekiliş yapmamız lazım çünkü çok alan var. E, dolayısıyla bir çekiliş yapıp on iki kişiyle görüntülü olarak konuşacağız. Ancak bu çekiliş için ürün henüz alamamış olanlara bir zaman verelim. Sen Noa abi hadi dur. Bir zaman verelim istedik, o yüzden ne zamana kadar zamanımız var?
Arkadaşlar on beş Ocak'a kadar zamanınız var. Tam on iki kişiyle görüşme yapacağız.
Evet. on beş Ocak'a kadar hepsiburada nokta com'dan bizim aileye girip ürünlerden herhangi bir tanesini alıp bize bizim aile tube at gmail nokta com'a e-mail atmanız gerekiyor. Daha önce almış olanlar da, şimdi on beş Ocak'a kadar alacak olanlar da bizim aile tube at gmail nokta com'a fotoğrafınızı gönderin. Herhangi bir üründe, yastık kılıfı, tişört, çanta neyse ve çekilişe katılmaya hak kazanın. Belki de bizle görüşecek, görüntülü olarak telefonda görecek on iki kişiden biri olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz.
Sabırsızlıkla bekliyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Gibi.
Ha?
Çocuklar da beni şey zannediyor.
Tutar da bugün böyle biraz fazla tuttu.
Ama ama bizim fanlarımız beni öyle iyi tanıyor ki hayatta öyle düşünmezler biliyorum.
Evet. Ondan seni Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar benim her zamanki halim.
Hadi söyle bize bakayım.
Bugün size <laughs> arkadaşlar elimde sebzeler vardı. Geçenlerde Aktu bayağı bir sebze aldı ama baktım böyle hafif yavaştan böyle Tahtalıköy'e doğru gitmek üzereler. Değiller, yalan söylüyorum. Ee, hemen buyurun efendim.
Oh. Ne yapıyorsun? Onu söyle. Buyurun efendim.
Mücver.
Ha?
Fırında mücver.
Fırında mücver.
Niye fırında mücver?
Kızartmıyoruz.
Çünkü kızartma yapmıyoruz arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun ya?
Kızart, kızartmayı öyle ekstrem şımardığımız günlerde. Onlar da nadir oluyor.
Karıştırıyorum.
Ee, yapıyoruz. Tercihen pişi yapıyoruz <laughs> hafta sonları falan. Ne, Noah'cığım onunla karıştırmıyoruz anneciğim. Şimdi mücver yapıyorum. Mücveri de fırında yapacağım arkadaşlar. Ee, şimdi bunun içine ne girecek? Burada ne yapıyorum? Elimde çok güzel kabaklarım vardı. dört adet büyük kabağım vardı. dört adet kabağımın iki tanesini
Kabak yemeği.
Kabak yemeği yapıyorum. Ondan sonra bu da olmak üzere.
Ben de görmek istiyorum.
kırk dakika önce de buyur anneciğim.
Ben de görmek istiyorum. I like it the way it goes.
Çok güzel. Bunun içine sonra bir, bir pişmesine yakın
Can
Bir dakika
yarma
I have some
anne konuşuyor.
atacağım.
candy?
Bir dakika anne konuşuyor bir saniye.
Can I have some candy?
Can I have some candy? Evet, yemeğini yediyse bir kendi verebiliriz belki.
Ee, şey, yarma koyacağım içine, yani buğday.
I want sweet
Buğdayla çok güzel oluyor.
Can I have
Son böyle bir hafif tıkırdadıktan sonra da içine çok güzel nane dilimleyeceğim ve nane serpeceğim. Sonra da servise hazır olacak. Burada da kırk dakikadır pişen elimde dört adet e, şeyim var. Ee, enginarım var.
Enginar.
Enginarımın üzerine limonla sıktım. iki litre suyun içine de bir ağırlık kapak koydum. Onları pişirdim. Onlar pişti şu an, onları alabilirim. kırk dakikamız öttü çünkü.
Peki Aslı Hanım, sizin bir de kirli çamaşırlarınız var diyorlar.
Çok her gün.
Hı? Nedir acaba bu Enes Batur'un kirli çamaşırları gibi mi sizinkilerde?
Ne ki o? Ne o? Ben bilmiyorum. Ne yapmış yine?
Enes Batur'un kirli çamaşırları diye bir video var ya, şimdi çıktı şey.
Mommy!
Hiçbir şeyden haberim yok arkadaşlar çünkü
Mommy!
Peki biz bir de senin kirli çamaşırlarını öğrenmek istiyoruz.
bunların birçoğunu Aktuğ bile bilmiyor arkadaşlar. Ee, şimdi bir herkes bir yerine sağlam otursun ve hazırlanın. Evet arkadaşlar. Buyurun. Ben size kirli çamaşırlarımı göstereceğim. Gel aşkım gel.
Ne?
Kirli çamaşır dediğin don olur, çorap olur. Kirli çamaşır böyle olur. İşte benim bir torba dolusu kirli çamaşırım. Bunun en çok kimin donu var? Tabii ki de Noah'nın.
Donum değilim. O don değil.
Ne?
Clean machine.
Evet, şimdi arkadaşlar, kirli çamaşır dediğiniz böyle bir şey olur.
Kill.
Ne yapıyoruz? Siyahları, renkleri beyazlara ayırıyoruz. Programımıza uygun bir şekilde ayarlıyoruz ve hepsini yıkıyoruz. Buyurun, göstereyim size nasıl yapıldığını bilmeyenlere.
Bir de bu var.
Bu arada şimdiden, şimdiden
Ne yapıyorsun kızım ya?
şey diyebilirsiniz hepiniz. Ama Aslı abla makine doluymuş önden. Evet öyle. Çünkü ben böyle yığılmış bir sepet sevmiyorum. Ne yapıyorum? Önden renkleri atıyorum, hazırlıyorum. Sonra da gün içinde atılacak olanlarla beraber onları da atıyorum. Sonra Noah.
Sonra Noah'yı atıyoruz. Noah'yı da biz burada yıkıyoruz değil mi bazen?
Sonra Noah. Noah da bana yardım ediyor arkadaşlar. Bu arada Noah evdeki her şeyde bana yardım ediyor. Her şeyin yerini biliyor.
Yıkabilirsin beni.
Noah, senin kirli çamaşırların var mı? Dan dan dan.
Evet.
Nerede senin kirli çamaşırların?
Ooh,
Burada.
Bak bu değil, bunu kurutma için koyduk.
<laughs> Bu kuruyor.
Bu kurudu. Şimdi bu bitti. Ah. Ha, ellerin yapış yapış mı? Evet, yapış yapış.
Biraz.
Onun için tutmuyoruz. Ne yapıyoruz Noah'cığım? Sen gidiyorsun bana. Go and get me the softener please. Go go go. Go get the softener. Where's the softener?
Yumuşatıcı istedik.
I will get you.
Yumuşatıcıyı çocuğa mı taşıtıyorsun? Ağır değil mi?
Hayır. Dadan dan dadan kötü anne. Dadan dan dadan.
<laughs> üç yaşındaki çocuğa yumuşatıcı taşıtan kadın. Anne. Şaka yapıyorsun ya.
Yumuşatıcı niye mi orada?
Nerede? Hepsinin arasından nasıl buldun onu? Arkadaşlar bak bütün bunların arasından Vernel'i aldı getirdi.
Neden? Çünkü o
Eğitmişsin çocuğu. <laughs>
benim kızım. Hele bir öğrenmesi.
Noah. Noah aferin sana.
Neden mi arkadaş? Neden mi biliyor? Çünkü geçen gün softener'a taktı, yumuşatıcıya. Softener ne dedi bana? Bayağı öğrenmek istedi. Ben dedim ki bu softener. Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Günde en az yüz elli tane soru soruyor Noah. Ne yapıyorsunuz? Hepsine cevap veriyorsunuz. Burada annelerin hepsine sesleniyorum. Üşenmeden, sıkılmadan bütün sorularına cevap veriyorsunuz.
Cevap. Aziz Nesin'in, Aziz Nesin Muni diye bir şeyi vardır. Muni diye bir hikayesi var. O hikayeyi internette vardır herhalde. Aziz Nesin'i bilmeyenler de öğrensin kim olduğunu.
Pardon, şey, Aziz Nesin'i bilmeyen çocuk olabilir mi?
Bilmeyen çocuk olabilir tabii ki.
Ya beş yaşında falandır yani.
Kesin olabilir. Olabilir. Ama bilmeyenler de öğrensin. Aziz Nesin'in Muni hikayesini okuyun, çok komik.
Hadi bakalım.
Evet.
Makinamı delicado,
Yani hassas.
hassas böyle şeyde programına kurdum ve açtım.
Ateş! Ben bunu çok seviyorum.
Gelelim tekrardan şu olaya. Noah dedi ki, mami dedi, bu softener ne dedi? Ben de dedim ki, bunu dedim makineye koyuyoruz. Bizim elbiselerimizi yumuşatıyor dedim. Böyle yaptı bana. Mami dedi benim elbiselerim hep dedi böyle soft soft oluyor dedi. Yumuşak yumuşak oluyor dedi. Ben dedim ki evet, çünkü burada sanki Vernel reklamı yapıyormuşuz gibi oldu.
Evet. <laughs>
Olmadı ama alabiliriz Vernel reklamı. Buradan da sesleneyim hemen söyleyeyim. Yani fazla reklamdan bir şey olmaz. Ee, onun için ne yapıyoruz Noah? Çocuklarımıza her şeyi öğretiyoruz.
Evet.
Genellikle şöyle oluyor. Yumuşatıyor.
Sokma onu ağzına.
Peki neden yumuşatıyor mami?
Kendine gel. O surat ne? O surat ne?
Değil mi Noah? Evet.
Fırtıganzi.
Bir de şey diyorlar, öyle yorumlar da gelmeye başladı. Ay Noah, Noah küçükken daha güzeldi. Noah şımarmış. Siz pardon hangi e, evrede yaşıyorsunuz?
Dünyada.
Yani siz hiç o dönemden geçmediniz mi zannediyorsunuz? Küçücük çocuğuma oradan yorumlar yazıyorsunuz.
Ne? Ne yapabilirim ne?
Hiç yakıştırmıyorum valla.
Kirli çamaşırlarını döktük ortaya. Noah şımardı. Dadan dadan dadan.
Aslı çocuğuna kaç kiloluk bu? İki kiloluk Vernel taşıttı.
Dadan dadan dadan.
Kötü anne.
Dadan dadan dadan.
Evet arkadaşlar. Bizden bu kadar. Kirli çamaşır videosu böyle yapılır.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
İşler
Kir, kirli çamaşır
çamaşır. Kirli çamaşır.
Bir de konuşabilsen, bir de konuşabilsen.
videosu. Aslı mutfağına geri döndü. Mücverini ve enginarını yapıyor. Biz de sizleri öpüyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Sevgiyle kalın.
Bye bye.
TikTok, Facebook, Instagram, Bizim Aile Tube. Öpmek istiyorsun. Ama öyle öpemezsin. Dur, dur kız. Allah'ım ya.